Ee, siz daha önce hatırlatmıştım, beni ilk kez yedi yıl önce bir eylem sonrası çağırmıştınız programınıza. Yaklaşık yüz bin gencin katıldığı İstiklal Caddesi'nde bir Bandırma vapuru maketi yürütmüştük. Bu stüdyo kadar bir maket yürütmüştük. O eylem izinsizdi. <laughs> Yani o izinsiz eylemle yüz bin kişi yürümüştük ve o zaman e, güvenlik şube yetkilileriyle sıkı bir pazarlık yaptık. O pazarlıkta anlaştık. E, taşkınlık olmayacak. Bizim e, Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanıydım.
Ya o, o zaman göreviniz neydi sizin? Evet, evet tamam. Bir,
Ben Boğaziçi eylemlerini, yani Türkiye Gençlik Birliği'ni iki bin altıda kurduk. iki bin on üçe kadar yöneticiliğini yaptım. Bir eylemin e, nasıl balon gibi sönmesine yönelik T G B başkanı olsam ders olarak okuturdum arkadaşlarıma.
ne demek balon gibi sönmek?
Şöyle çok haklı bir taleple çıktı Boğaziçi'yle e, öğrenciler. Sadece Boğaziçi Üniversitesi değil, bütün üniversiteler rektörlerini kendi seçmeli. Yani bu çok haklı, meşru bir talep. Boğaziçi Üniversitesi'nin akademisyenleri de rektörümüzü biz seçelim derken çok haklı bir e, talepte bulundular. Fakat bu haklı talep bir anda bambaşka konularla tartışılmaya başlandı. Sebebi şu, ben buraya gelmeden önce Boğaziçi Üniversitesi'nden çok sayıda öğrenciyle konuştum. Neyi aktaralım, neyi ön plana koyalım diye. E, bir kısmı e, kapalı Facebook gruplarındaki binlerce gencin olduğunu söylüyorlar. Bu kapalı Facebook grubundaki tartışmaları bana aktardı. İki konu çok uzun tartışılmış. Birincisi, eyleme dışarıdan siyasi grupların müdahalesi. Yani sadece o küçük terör gruplarının değil, parlamentodaki siyasi partilerin de müdahalesi büyük bir tartışma koparıyor. Yani bir dışarıdan şey istemiyoruz. Herhangi bir siyasi öznenin bu eylemle gelmesi, katılması, destek açıklama yapması, bu rektör tartışması dışına çıkarılmasını istemiyoruz. Bu baskın bir fikir. Fakat öyle olmadı. H D P milletvekilleri en başta gittiler ve bu grupta çok sayıda öğrencinin bundan rahatsızlık duyduğunu o grupta anlatıyorlar. Şimdi izleyen Boğaziçi'li arkadaşlar da muhtemelen o grupta şimdi yine tartışmaya başlayacaklar ama baskın fikir buymuş.
Yani politikacılar bu işlere girmesinler.
Kat karışmasın. Evet, yani bu Boğaziçi'nin üniversitesinin öğrencilerinin talebi ve biz burada bu eylemi e, yürüteceğiz. Siyasiler karışmasın. İkincisi, katil polis sloganı ilk eylemlerin olduğu zaman ve bir güvenlik görevlisinin darp edilmesi o grupta ikinci en çok tartışılan konu. Bunu çoğu e, yani ezici çoğunluğu, Boğaziçi Üniversitesi'nin ezici çoğunluğu, yani polisle, katillikle bu eylemlerin ne ilgisi var? Yani konu rektör, polisin katilliğiyle ilgili sloganın buraya girmesi de siyasi bir tutum. Zaten o siyasi özneler dahil olunca sloganlar da değişiyor. İkinci tartışma konusu bu. Üçüncüsü, bu eylemi üniversite sınırlarının dışına çıkaracak mıyız, çıkarmayacak mıyız?
Ezici çoğunluk kesinlikle yerleşkenin dışına çıkmayalım. Yani bu yerleşke içerisinde rektörle kampüsü içerisinde bu e, tartışma şeyi, eylemleri sürdürelim.
Yani üniversite kampüsü.
Kapıdan dışarı çıktığımız anda e, farklı anlamlar yüklenir diye ki zaten e, rektörün de tutumu anımsarsanız hep oralarda diyalog kurmaya çalışan, pozitif mesajlar vermeye çalışan, işte el sallaması, e, onlarla gidip aralarına girmesi, diyalog kurmaya çalışması ve oradan e, bu süreci daha sağlıklı götürülebilecek bir durum varken bir anda eylem dışarı taştı. Şimdi eylem dışarı taşınca da e, terör grupları zaten e, hazır bekliyordu ve eylem bir nevi kendi talebinden, kendi doğal mecrasından uzaklaştı. Ve o eylemlerle birlikte, dışarıdaki eylemlerle birlikte gözaltı furyası başladı. Zaten valiliğin açıkladığı rakamda da o gözaltına alınanların çok büyük bölümünün Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olmadığı da ortaya çıktı. Dolayısıyla bir burada Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin talebiyle eylemin dışarı taşmasıyla birlikte e, yaşanılanları birbirinden ayırt etmemiz lazım.
Peki eylemin dışarı taşması derken hani Kadıköy'de, Ankara'da, İzmir'de yapılan gösterileri mi kastediyorsunuz?
Evet, onu kastediyorum. Tabii yani şimdi bir üniversitedeki bir e, eylemi başka illerdeki üniversite öğrenci grupları da destekleyebilir. Kendi kampüslerinde, yerleşkelerinde bu eylemi e, orada da sürdürebilirler ama daha farklı bir yaşanılan şey şu. O özellikle e, dışarı çıktıktan sonra meşru zeminden kopunca, haklı bir zeminden kopunca eylem e, özellikle terör gruplarının dahil olmasıyla birlikte sokak çatışmasına dönüştü. Bir burada hani eylemin sönümlenmesi, balon gibi sönmesi derken kastettiğim buydu. Bugün de mesela Boğaziçi'nde eylem oldu. Üniversitenin içerisinde eylem oldu ve çok az kişi katıldı o eyleme. Neden? Çünkü öğrenci kitlesi şeyi benimsemedi. Bu izlenilen e, süreci benimsemedi. İkinci nokta şu. E, şimdi Kabe'ye yönelik saygısızlık da bu e, sürecin içerisinde L G B T konusuyla birlikte dahil olunca öğrenci kitlesi bu konunun temel talepten koptuğunu gördü. Yani geçerken şunu söylemiş olalım. Bakınız e, o Kabe'ye yönelik saygısızlık e, yani ancak bir Haçlı kuvvetinin yapacağı bir iş. Yani bir, bir Haçlı kuvvetinin e, o saygısızlığı yapacağını düşünürsünüz değil mi? Bu da e, Türk milletinden çok yoğun tepki gördü. Ve Boğaziçi Üniversitesi içerisinden de yoğun tepki gördü. Buradan iki sonuç çıkarmamız lazım. Bir, bu olayın olmasına sebep olan bir siyasal ideolojik iklim var. Bu Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin ve öğrencilerinin üzerinde düşünmesi gereken bir iklim. Yani neden orada bu tartışmaların ortasında bir anda bu konu gündeme geliyor? Yaş- hadi, hadise Hakikat, hani böyle bir kurgu yok, yaşanmış ve ben o öğrencilerden de tek tek sordum. Bu olay oldu mu, nasıl oldu? Teker teker o e, özneleri de araştırdım ve öğrenerek geldim. Yani olay olmuş maalesef ve bir anda konu e, bununla konuşulmaya başlandı. İkincisi L G B T, o, o kapalı grupta konuşulan konulardan birisi bu sosyal medya.
O da mı rahatsız etmiş öğrencileri?
Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi iç bünyesinde tartışılan konulardan birisi bu. İkincisi e, e, L G B T bayrakları, yani o bayra- eylemin bayrağı haline gelmesi. Altını çiziyorum. Yani bir taleple ortaya çıkıyorsunuz ve siz o bayrakla bir anda ortada e, gözükürseniz Türk milletiyle birleşemezsiniz ve talebinizi anlatamazsınız. İkinci hadise de bu. Yani daha daha net söyleyeyim.
Peki.
Biz e, işte e, konuşmamın başında o yüzden T G B dönemini aktardım. Biz FETÖ'nün yargı ve emniyeti yönettiği dönemde Türkiye Gençlik Birliği olarak e, milli bayramların yasaklanmasını protesto ediyorduk. E, açılım sürecine ilişkin e, protestolarımızı yapıyorduk. Yani çok Amerikan askerlerinin başına çuval, yani neredeyse her eylemimiz gözaltıyla sonuçlanıyordu. Çünkü FETÖ emniyeti yönetiyordu, yargıyı yönetiyordu. Silivri'de vatanseverler tutukluydu. O zaman bile, yani biz o zaman bile emniyet kuvvetlerinin içerisinde bu yapılanmayı, kışkırtıcı yapılanmanın olduğunu bildiğimiz için çok kritik eylemlerde bile bir e, o toplumda, toplumla bizim aramızı açacak en ufak bir şeye izin vermiyorduk. Ve burada şöyle bağlamış olayım.
Peki.
Burada e, Türk milli bir eylemde dalga dalga halkayı genişletmeniz lazım. Etki alanınızı kuvvetlendirmeniz lazım. Burada tam tersine ne oldu? Terör grupları işin içine girince, daha açık söyleyeyim, o bakınız e, aşağıya bak e, lafının tam tersine e, aşağıdan diye emniyetin de yayınladığı videoda gördük. Onun izini sürdük. H D P'ye yakın bir televizyon kanalı onun videosunu ilk ortaya seriyor ve o grup üniversite öğrencisi olmadığını biliyor. Yani çünkü oradan o yüz gözaltı orada oldu. Ve bir anda ne oldu? bir milyon tweet aşağı bak denildi diye aslında denilmeyen bir laf üzerinden bir milyon tweet atıldı. Yani bir, bir nevi manipülasyon operasyonu yapılmış oldu ve Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin haklı talebi de bu süreçte konuşulmamış oldu maalesef.
Peki, çok teşekkürler. Abdulkadir Selvi bu arada geldi. Ee, YÖK Başkanı'yla konuşuyormuşsun galiba. Ee, bana gelen bilgi öyle. Abdülkadir, e, konuştun mu YÖK Başkanı'yla?
Şöyle e, Ahmet Hakan, YÖK Başkanı zaten bu konularla ilgili olarak YÖK'ün resmi internet sitesinde de olan bir açıklama yapmıştı. O açıklamanın ötesinde yeni bir açıklama yapmıyor. Ben de zaten o açıklamayı okuduktan sonra aramıştım. Sadece onu ifade etti. Elbette ki onlar da dikkatli bir şekilde takip ediyorlar ama olayla ilgili, bu eylemlerle ilgili yeni bir açıklaması yoktur.
Peki Abdülkadir, hoş geldin sen de. Bedri Baykam, İlker Yücel'in çizdiği çerçeveye bir itirazınız var mı?
Yani <clears throat> tabii bütün gün ya da birkaç gündür hani orada ciddi bir süredir nelerin yaşandığını e, an ve an takip etmek e, illa mümkün ve kolay değil. Çünkü değişik haber kaynakları da haberin kendilerini ilgilendiren e, yanlarını öne çıkararak e, vermek istiyorlar. Öğrencilerin e, tepkileri her zaman e, her zaman olduğu gibi verilmiyor. Bazılarına ulaşıyoruz sosyal medyadan. Yani e, mesela şimdi bu e, ben o, o yapıtı e, sanatla ilgili sergideki şeyi görmedim. Fakat öncelikle söylemek istiyorum ki bir kere L G B T İ bir aşağılayıcı bir şey değil. Yani sanki L G B T İ bir hakaret e, nesnesi olarak e, kabul etmek zaten e, bir şekilde antidemokrat e, bir şey. Müslüman öğrencilerin şeyini e, dinledim. E, belki siz de dinlemişsinizdir. Hem yazısını, manifestosunu hem e, söylemini, yani e, uydurma bir manifesto değil, insanların burada kimliği var. E, kendilerini görebiliyoruz ve e, sanatın ifade özgürlüğünü vurguluyorlar. E, kendileri kendilerini böyle ifade etmeyi seçmeseler de bu arkadaşların e, sundukları e, esere, düşünceye saygıyla bakıyorlar. Yani gerçek anlamda e, Türkiye'de belki hep bahsettiğimiz herkesin başka görüşlere veya yaşam tarzlarına e, veya algılara saygı duymaları, ona onunla hemfikir olmamaları e, konusunda bile. E, şimdi e, burada e, gerçekten e, bunu da gördükten sonra, hani çünkü zannedersiniz ki orada Müslüman üniversiteliler buna en çok tepki verecek. Onlar tam tersine işte öğrenci arkadaşlarımız derhal bırakılsın. Biz bunu bir saldırı olarak da görmüyoruz. Bir e, düşünce ifadesi olarak görüyoruz.
Kabe ile ilgili kısım.
E, e, evet, onu öyle söylüyorlar ve <clears throat> ben de genel olarak size diyorum ki yani L G B T İ ile ilgili herhangi bir şey bir hakaret ifadesi zaten değildir. E, sizin de böyle düşündüğünüzü e, sanmıyorum. Ha mesela bu bir seçim meselesi. Ben mesela öyle bir sanat eseri, mesela ben e, kendim yapmayı seçmem. E, benim kendi e, belki e, seçim skalamda, değer skalamda e, ifade etme şeyim. Ama bir başkası bunu yaptığı zaman e, Müslüman öğrenciler bile bunu savunabildiğine göre belki dışarıdan prezente edildiği kadar e, agresif, ofansif ve e, algıda e, bu kadar sanki bize sunulduğu kelimeler sanki dehşet yaratan bir saldırı gibi bir şey olsa e, Müslüman öğrencilerden böyle bir savunu gelmezdi. Şimdi burada e, illa e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, rektörü kendi seçme, kendi atama ve e, illa bunda ısrar etme e, karar, kararlarını görüyoruz. Bir kere benim görüşüme göre e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, danış, danışmanları, e, düşünce ekibi, beyin fırtınası yaptığı kişiler e, bence e, biraz e, bilmiyorum e, doğru kararları bence almıyorlar. Yani şu açıdan almıyorlar. E, ülkenin şu anda böyle bir Boğaziçi Üniversitesi'nden gerilmesi, e, bunun hükümete sağladığı bir fayda var mı? Bence yok. Yani seçim ister erken olsun, ister iki bin yirmi üçte gelsin. E, sonuçta e, A K P'nin bu antidemokratik e, olarak nitelendirilen e, iktidarın bütün e, yönetim biçimleri üzerinden ciddi anlamda bir e, erozyona uğradığını biliyoruz, görüyoruz. Bu hem rakamlara yansıyor hem e, bir şekilde kamuoyunda e, dönen halkla ilgili röportajlara da yansıyor ve artık bu tavırlardan ve bu e, illa benim dediğim olacak tavrından ve polis şiddetinden artık hani yıllardır e, A K P'ye oy vermiş <clears throat> veya reise oy vermiş insanlar da e, onların deyimiyle onlar da çok e, rahatsız olduklarını artık ifade ediyorlar. Şimdi e, görüntülere bakıyoruz, o kadar abartılı bir orantısız güç sergileniyor ki yine <clears throat> saçlarından çekilenler, efendim e, coplananlar, dövülenler, e, hakaret edilenler, yani hiç hiç kimsenin bakmaktan e, rahatlıkla bakamayacağı, büyük bir rahatsızlık içinde ancak izleyebileceği, e, ne yirmi birinci yüzyıla ne demokratik bir ülkede e, olan bitene yakışmayan görüntüler. Yani siz şimdi bunları Fransız e, ya da e, Amerikan ya da Alman ya da e, Tunus e, ya da Kolombiya medyası gösterdiğinde, ki gösteriyorlardır, nasıl basınına yansıyorsa da, bir yandan e, Sayın Erdoğan ben artık daha düşünce özgürlüğü, hukuk reformu, batıya açılma, e, bizim yerimiz Avrupa gibi sözlerle son e, üç dört ayda bir imaj çizmeye çalıştı. Sonra hemen bu sefer tekrar yine vay siz misiniz yürüyen, alın size job, alın işte şu kadarınızı tutukladım, bu kadarınızı daha tutukladım. O, şimdi bunlar hoş durmuyor. Yani Türkiye'nin imajını, imajına zarar verdiği gibi turizme zarar veriyor, ekonomiye zarar veriyor, kasaya zarar veriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan e, diplomasiye zarar veriyor. Bizim kazandığımız hiçbir şey yok. Erdoğan'ın kazandığı hiçbir şey yok. Yani bence bu işi bu gerilme noktasında buralara kadar getirerek bir kere bir faux pas, yanlış adım atıyor e, bence Sayın Cumhurbaşkanı. Ve bence bilmiyorum danışmanları ne kadar bu konuda önüne etkili raporlar veya e, davranış biçimleri veriyor bilmiyorum. Ama şimdi kimse tepki vermesin, e, hiçbir parti tepki vermesin, bu işin doğasına aykırı. Yani e, ha girmesinler, bize karışmasınlar falan bir yere kadar söyleyebilir bunu e, öğrenciler. Fakat e, siyasilerin de görevi ülkede olan bitene e, bir şekilde tepki vermektir. Yani e, halde e, efendim e, e, meyve toptancılarına herhangi bir nedenle dayak atılsa oraya da giderler ki gidiyorlar öyle bir şey olduğu zaman. Veya sokakta işportacılara e, büyük zabıtalar şiddet uyguladığı zaman onun da üstüne gidiyorlar. Ben de makale yazıyorum, başkası da yazıyor. Yani e, yok siz bununla hiç yok gibi davranın, olmamış gibi davranın, karışmayın, bu işin doğasına aykırı. Yani siyaset akışının e, doğasına aykırı. Ama sonuçta e, bir kere e, bu e, bu görüntüler üzücü olduğu kadar illa işte benim tayin ettiğim kişi sizin üniversiteyi yönetecek dediğinizde, yani mesela Türkiye'de en değerli birkaç üniversiteden biri e, Boğaziçi Üniversitesi. Benim e, ergenlik yıllarımda her gün e, basket veya futbol oynamaya gittiğim Bebek'te yer. Yani şu e, şu öğretim görevlilerinin işte bu e, her gün e, kalkıp şu kadar e, kişi e, e, tutuklu, biz bunların serbest bırakılmasını istiyoruz. E, biz bu e, atamanın, e, zoraki atamanın değişmesini istiyoruz diye Türkiye'nin e, en değerli e, hocalarının, profesörlerinin, akademisyenlerinin e, gösterdikleri tavır. Şimdi bunlara bakıp e, biz şey mi diyoruz? Yani aa işte bunlar terörist mi diyoruz? Yani o diyemezsiniz. Yani bunu ağzınıza bile kimse alamaz. Bunlar Türkiye'nin en saygın e, hocaları, akademisyenleri, profesörleri, bilimsel yazarları, e, sosyologları, ekonomistleri, e, mühendisleri vesaire. Şimdi e, Bunu görmezden gelmek ve orada ha, e, şimdi diyelim ki o kitlenin içine Türkiye'nin doğasını ve yapısını bildiğimiz için provokatör gruplar eklenmiş midir? Ben hayır eklenmemiştir diyebilir miyim? Diyemem. Yani bu, bu da işin <laughs> doğasına aykırı. Çünkü maalesef Türkiye'de e, bir yerde e, bir yerde bir şey hareketlendiği zaman bundan e, pay kapmaya çalışan gruplar da var. Bunu da kimse yok sayamaz, inkar edemez. Ama oradan yola çıkarak sizler demek ki e, üniversite öğrencisi değil teröristsiniz denemez. Yani derseniz bu dünyada e, kabul görmez. Ülkenizde de kabul görmez.